Allah belanızı versin ya.
Başladı şov, hadi durdur cebimi. Benim buraymım kulağını deldi. Ne halde yemedi mi sana mı geldi? Alem kolpa ve bu da kapak olsun. Benim bu dislerim sana küpe olsun. Al bunu içine al, bahşişim olsun. Kral önümde, hadi diz çök önümde. Korkma ölümden, götüne güven gel. Sivas'ın kankallarımı avlıyor. Bizim Berat uyaş kafasını vursun. Köpekler avlıyor, icraatta duruyor. Ben burada diğeri gençleri ısla. Ses, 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 ses ver. Hodri meydan hadi patlat gırtla. Çıkmıyorsa susup boğazını dinle. Daha dur bitmedi, bir de Kürtçesi var. Meşşoda'da ilk never ahirimi buha. Erkek o bir kahura bir kedase. O kerke birimin asır ateşte. Eriç yamanı nefesleri bekle. Daha doymadın mı, tamam mı, devam mı? O bak sesinle sen hele hiç konuşma. Samtımı beklerim, burası da meyli. Benden bu kadar yasasına kalsa.
Ayık olayım.
Hı.
Yemedi mi kurşun?
Yemedi mi dostum?
Yok.
Diz gerek, flex gerek.
Arabesk rap'te bu grup önümde, Flow'da markayı hisset bebe. Millete yaptığınız o dislerini siktiri boktan dinle ve öğren.
Hisset.
Arabesk rap'te de bu grup önümde, Flow'da markayı hisset bebe. Millete yaptığınız o dislerini siktiri boktan dinle ve öğren.
Ey adamım, bana dikkat. Beni tanı sadece adamına bir bak. Yanındakine de selamlar olsun. Beni anlat bakalım aklın dursun. Fit mi istiyorsun, sıkıntınız ne? Dalarım boynuna kol gibi kobra. Adamına dikkat, muamele yapma. Oradan laf yapıp canımı da sıkma. Sakin ol moruk, nedir bu tribin? Triplere girip bitliği seçtin. Çok mu zoruna gidiyor, fit vermedim. Lider başta ve en önde gelişin. Bu grubu dostum elindekini alır. Biz direkleri harbi sana koyar. Arkadan konuşmalara gerek yok. Götünüz yiyorsa aynı yerdeyiz. Rahat ol kendine, sakın bulaşma.
Şeytan meyli ayık olacaksın o ya.